Velilerin, yani hak erenlerin hepsi aşıktır. Ama bazılarında aşk ön plana çıkar. Biz en çok Hazreti Mevlana'yı biliriz aşk hususunda söz söylemiş. Oysa ki diğerleri de buna dair çok sözler söylemişler. Fakat her velinin bu hayat içerisinde bir özelliği ön plana çıkar. İşte Ahmed er-Rifai tevazu çok ön plana çıkmıştır. Tevazusuyla onu biliriz ama onun da öylesine aşkla ilgili sözleri var ki yani yakar kavurur insanı. Ama o tevazuyla ön plana çıkmıştır. Kimisi terkle ön plana çıkmıştır. Kimisi uzletle ön plana çıkmıştır. Kimisi halvetle ön plana çıkmıştır. Kimisi oruçla ön plana çıkmıştır vesaire. Bunların bütün hepsinin ciddi manada bir anlamı var. Aşkın birçok yüzü var. Ve birçok yüzle ortaya çıkıyor. Ee, bin bir hali derler ya, aşkın bin bir hali ve bin bir sureti var. O yüzden aslında biz aşkı bu akşam direkt aşkı anlatamayacağız. Çünkü zor. Ama belki de hani bu e, atölyenin alt başlığında olduğu gibi ilahi yolda aşk. O, o ilahi yol ne? Oradaki aşk ne? Aşk neden bize lazım gibi toplanıp böyle grup terapisi yapıyor gibi düşünün. Yani bir şeyler mırıldanacağız. İnşallah ondan sonra gönüllerinize de dokunur. İnşallah sizin gönüllerinizdeki bir takım aşk odunlarını ateşler. Yani demek ki öyle. Nasip böyleymiş. Siz de buradasınız. Yunus Emre Hazretleri şöyle e, buyuruyorlar. Her cümlesine çok önem veriyorum çünkü okuyacağım. Yani Yunus'un, Hazreti Yunus'un ve diğerlerinin hepsinin sözleri ilham dediğimiz o kanalla <clears throat> kendilerine, gönüllerine iniyor. Onlara nutuk deniyor. Biz kolaylaştırmak için şiir diyoruz. Oysa ki bunlar şiir değil. Nutuk. Nutuk, natığa yani kalbe düşen ilhamın nefesle birlikte harflerle buluşması. Aslında bunlar ilahi sözcükler. Hakk'ın onların o güzel gönüllerine aktardığı ilahi sözcükler. Ee, şiir de ilhamla gelir ama şiir bazen bir sebeple de ortaya çıkar. Nutuk bir sebep olmaksızın gönle düşen bir şey. İlla bir sebep aramaz. Hazreti Yunus şöyle buyuruyor, bize söylüyor. İşitin ey yarenler, kıymetli nesnedir aşk.
Değmelere verilmez, hürmetli nesnedir aşk. Hem cefadır hem sefa, Hamza'yı attı kafa. Aşk iledir Mustafa, devletli nesnedir aşk. Dağa düşer kül eyler, gönüllere yol eyler, sultanları kul eyler, cüretli nesnedir aşk. Kim ki aşk vurdu ok, gussa ile kaygı yok, feryad ile ahı çok, firkatlı nesnedir aşk. Denizleri kaynatır, mevce gelir oynatır, kayaları söyletir, kuvvetli nesnedir aşk. Akılları şaşırır, deryalara düşürür, nice ciğer pişirir, key odlu nesnedir aşk. Miskin Yunus neylesin, derdin kime söylesin, varsın dostu toylasın, lezzetli nesnedir aşk. Hazreti Yunus burada hep nesne, nesne, nesne gibi vurguladı farkındaysanız. Yani nesne, somut gibi bize bu şeyler söyledi, e, kabımız kadar. Aşka giden yolda ve yolculukta, yani arayışta ve arayışın ilerleyen o safhalarında insanlar biraz diğer insanlardan kendisini çekmeye başlar. Biraz yalnız, yalnızlaşır. Buna o en derin manasıyla, en derin yalnızlaşma haline uzlet denir. Ee, eski yaptığı şeyleri yapsa da çok tat alamaz. Efendime söyleyeyim, hmm, aynı yemekleri yese de birazcık böyle iştah kesilir. Bir şey arıyordur. Ama tanımlayamadığı da bir çekim kuvvetine kapılmıştır. Ee, ne olduğunu bilmiyordur. <laughs> Oysa ki kendini arayan mutlak suretle erenlerin deyimiyle aşka düşmüştür. Beşerden ilahiye doğru geçen bir seyirdir. Ama daha çok beşerde seyretmeye başladığımız bir haldir aşk. Mesela sevgi vardır ama mesela e, sevginin daha şiddetli haline aşk denir.
Yani bir sevgi vardır. Bu sevgi biraz akılla da izah edilebilir kısmen. Ama aşk dediğimizde ortaya daha şiddetli bir durum girer. Dört tane önemli kavram e, var burada. Bu aşka giden yolculukta, daha doğrusu aşkı tanımlamada. Mesela bir tanesi bunlardan hub'dur. iki B ile yazılır hub. İlginçtir ki arayış, kendine dair sorular sorma, işte o yalnızlaşma hali, efendime söyleyeyim, kendi içine çekilme hali, dinginleşme hali, kafa karışıklığı hali vesaire. Hani böyle bunlar yaşanırken aslında içeride Kur'ani kavramlarla bir takım haller yaşanır. Kur'an bunları tanımlamış aslına bakarsanız. Hani bazıları Kur'an'da aşk yoktur falan filan der. Onlar kendi cahilliklerinden konuşur. Mesela ben bu Kur'ani kavramları sizler için not aldım. Tekrar söylüyorum. El-Hub denir. Kur'an'da El-Hub diye geçer. Bakın ilginçtir. Anlamı şu. Sevgi ve tohum anlamına gelir. Yani az önce tarif etmeye çalıştığım belirli hallere giren insanlar aslında ilk durak olarak el-hub haline düşer. Yani o yalnızlaşması, o kendi içine çekilmesi aslında sevginin ve bir takım duyguların tohum atılmasıyla ilintiliymiş. Mesela şöyle söylüyor, fiil olarak da fail olarak da tohum ekmek anlamına geliyormuş. Biraz Arapçayı, o dili merak ederim, böyle kavramları merak ederim, kurcaladım. Ve şöyle de bir açıklama koymuş müellif. Saflığı kalbe nüfuz eden, dikkat edin yalnız, saflığı kalbe nüfuz eden, araz ve mora-, marazlardan bozulmayan hale hub denir. Yani kişide hub hali ortaya çıkmaya başladığında, yani tohum atıldıysa, yani yaşadığı halin aslında bir tohum atılmasından dolayı kaynaklandığını anlıyorsa, aslında hub dediğimiz o kavram araz ve marazlarla bozulmuyor. Yani siz bir aşka düşüyorsunuz, bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Fakat bunun teknik isimlerini vermiş Kur'an. Diyor ki yolculuğun başı el-hub.
Bu sizde kendini gösterir diyor. Ve korkmayın diyor. Herhangi bir arazdan ve herhangi bir marazdan bozulmayacak bir haldir bu diyor. Ama insan bunun bozulacağını zanneder. İnsan kafa karışıklığına girdiğinde bozulduğunu zanneder. Yalnızlaşmaya başladığında ne oluyor bana deyip korkmaya başlar. Değişim sürecine girdiğinde, eskisi gibi arkadaşlarıyla muhabbet edemediğinde ne oluyor demeye başlar. Korkar, kaygı hali sarar onu. Aşk böyle bir şey değil mi? Geldiğinde endişelendirmez mi insanı birazcık? Hem çok korktuğumuz hem de böyle geldiğinde balıklama daldığımız, ki farkında olmadan balıklama dalıyoruz, bir hal. Ama işte Kur'an burada teknik olarak el-hub diyor bu hale, başlangıcını. Daha sonra diyor ki karşılıklı bir sevme ve sevilme hali, varlığı sevme, varlıkta yani beşerde bir e, nasıl söyleyeyim, tanımlayamadığı bir çekim hali. Hani Mecnun ve Leyla hikayesinde Mecnun'un arkadaşları derler ya, ya Mecnun şu Leyla'dan çok söz ettin. Yani bir göster, yani merak da ettik. Neyse hikaye o ya, hani Mecnun da alır arkadaşları Leyla'nın oraya götürür. Arkadaşları der ki Mecnun'a, bu mu ya? Çok çirkin. Mecnun da der ki benim gözümle bir görseniz anlarsınız. Beşer aşkta da böyledir. Bir çekim alanına girer kişi normal şartlarda anlattığı fıkraya bile tahammül edemez. Ama kaşına gözüne ayran ayran izler. Hani böyle. Hani ben bile en sevmediğim Karadeniz fıkralarını dinliyordum. Hani çok saçma gelen fıkraları dinliyordum hani. O aşk halinde. Komik geliyordu sonradan bana. Ama bu duygunun, bu halin bir adı varmış. Şüphesiz biz burada aşkı tanımlamaktan öte alttaki bazı önemli başlıklara değinmek, yani değiniyoruz ki, çünkü gerçek manada aşkı tanımlamaya kalkmak benim açımdan e, adeta sınır koymak. Çünkü sonsuza giden, sonsuza duyulan bir aşksa bu, tanımlandığında adeta böyle bir fanusun içine hapsedilmiş gibi gelir. O yüzden burada şu an otuz dokuz tane arkadaşımız var. Ben de dahil olmak üzere otuz dokuz değişik aşk hali var.
Burada üç yüz doksan arkadaşımız olsa üç yüz doksan değişik aşk hali var. Tezahürleri başka. Çünkü hiçbirimiz zahiren birbirimize benzemiş olsak bile iki kol iki bacak manasında batinen Cenab-ı Hak tezahürleri bile o aşkta birbirine benzetmiyor. O yüzden tanımlamadan ziyade alt dinamiklerini anlatmaya gayret ediyorum. Çünkü bunları bilmek bizim için belki sohbetin ilerleyen aşamalarında yardımcı da olacak. Beşeri aşk dedik, hani oralarda aşık olmak dedik. Sonra her şeyi sevmeye başlamak, ağacı, taşı, toprağı, hayvanı, yaradılanı. Kur'an bununla ilgili bize çok hoş bir kavram veriyor ve aslında bir esmanın da alt kavramı. O esma bu kavramdan türemiş. Mesela burada elved diyor. Çift D ile yazılıyor. Malumunuz Vedud esmasının köküdür bu. Vedud esması seven ve sevilmeye layık olan manasına gelir. Fakat elved ilginç bir tanım Kur'an açısından. Sabit, hiç değişmiyor. Yani elved herkeste var ve ilginç <laughs> sadece insanlarda yok. Canlıların hepsinde var. Kedisi olan, köpeği olan bilir. O elvet olduğu için yemek verseniz de vermeseniz de hayvan üstünüze atlar, kendini sevdirmeye çalışır vesaire. Fakat dikkat edin, Vedud esmasının alt kavramı elvet sabit diyor. Yani sıfatı sabit, asla değişmeyen. Yani onun varlık nedeni, Kur'an'ı ifadeyle onun varlık nedeni aşk. Sevmek. Başka bir şey değil. Yani artısı eksisi yok. Sadece sevgi kaynağı. Şimdi elvet, Vedud esması, bu elvet hali bizde ortaya çıkmaya başladığında insan şunu yapıyor, kendisi dışındaki her şeyi sevmeye başlıyor. Oysa ki elvet, yani sabit bir sıfat şunu bekliyor. Elvedin olma nedeni şu, kişi ilk önce Allah kendisini yarattığı için kendisine muhabbet duymalı.
Yani bu eksik bizde, çünkü biz hemen bizde var olan o tezahürü hep dışarıya yansıtmaya, hep vermeye ve kendimizi de adeta bir şeye doğru, hiçliğe doğru, yanlış bir hiçliğe doğru, değersizliğe doğru bırakıp adeta geleni aktarıyoruz. Oysa ki elvet sabit bir sıfat olması açısından ilk etapta bulunduğu bedene nüfuz etmek istiyor. Ki el-vedud tecelli etsin. El-vedud'un seven kısmı o zaman tecelli etmiyor. Sevilmeye layık olan kısmı tecelli ediyor ve sevilmeye layık olan her şeyi o kişi seviyor. Kendisi dışında. Yani ne hikmetse insan kendisine karşı birazcık acımasız.